Şimdi bugün uzman çavuşlarımızı unutmadık. Astsubaylarımızı gündeme getirdiğimizde biz üvey evlat mıyız demişlerdi. Çok haklılar ama burada herkese yer var. Herkesin sesi olma vaadiyle geldik zaten. Sizlerin sesi olmak için ben buradayım. Aslında siz sunuyorsunuz ana haberi, ben değil. Dolayısıyla tabii ki ses vereceğiz. Söz verdiğimiz gibi bugün hashtagimiz uzman çavuşa söz şeklinde. Bakıyorum gönderdiğiniz mesajlara, buradan seslendireceğim. Uzman çavuşlar madalya istemiyor, adaletin tecellisi için kadro istiyor, mesleki güvence istiyor demişsiniz. Vatanın yılmaz bekçileri uzman çavuşlar mesleki güvence ve kadro istiyor demişsiniz. Vatan savunmasının sözleşmesi olmaz demiş Torosların çocuğu. Yine Mehmet Yılmaz tescil yoksa o yok demiş. Bunun gibi birçok mesaj geliyor. Genel olarak da uzman çavuşlar vefa bekliyor diyorlar. Devletin her kurumundaki, Mücahit demiş bunu, devletin her kurumundaki sözleşmeli personele kadro veren güçlü devletimiz, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yapan sözleşmeli uzman çavuşlara sahip çıkacağına inanıyoruz güçlü devletimizin. Uzman çavuşlar vefa bekliyor. Sadece vefa demiş. Biz seslendirmeye devam edeceğiz. Hiç merak etmeyin, size söylediğimiz gibi. Şimdi devam edelim. Merkez Bankası.